Merhaba Bige, merhaba Hatice, hoş geldiniz. Bugün size birkaç sorumuz olacak. Hazırsanız başlayalım. Bu filmdeki karakterinizle sizi en çok bağlayan yön neydi?
Figen kuralcı biri, sınırları olan, köşeleri olan. Ben kuralcılığı kısmıyla kendimi özdeşleştiriyorum.
Evet, Lale ile Figen zaten o evde çalışanlar ve oranın bütün düzenini kuran kişiler. O yüzden birbirleriyle çok bağlantılı ve birbirleriyle uyum sağlayan bir disiplin anlayışları var. Biraz keskin bir disiplin anlayışı, biraz kuralcı, sert denecek kadar kuralcı. O yüzden Ferruh çok iyi geldi bize.
Filmin merkezinde zıt karakterlerin dostluğu teması var. Sizce bu dostluk seyirciye nasıl bir mesaj veriyor?
Ön yargıların ne kadar gereksiz olduğu ve zıt karakterlerin de birbiriyle anlaşabileceğini, yani ortak bir noktada buluşabileceklerini gösteriyor. Çünkü asıl olan samimiyet ve iyi niyet.
Çekimlerde unutamadığınız bir an var mı?
Her an. <laughs>
<laughs> Evet. Yani hem sahneler hem de set araları inanılmaz keyifliydi. Çalıştığımız ortam çok iyiydi. Bütün gün boğaz manzaralı.
Evet, hevesli gittik hep işe.
Evet, gerçekten çok keyifle çalıştık.
Film vizyona girdiğinde seyirciden almayı umduğunuz en büyük geri dönüş ne olurdu?
Bize iyi geldi derlerse ben mutlu olurum.
Evet.
Sette en çok kahkaha attığınız an neydi?
Benimki okuma provasında. Yani ne yapacağım diye düşündüm. Çünkü bir tarafta Feyyaz, bir tarafta Haluk. İkisi de muhteşemler ve komikler. Aynı zamanda iyi oynuyorlar ve Lale diye bir karakteri oynuyorsun. Sert bir karakter. Dedim nasıl gülmeden duracağım bakalım diye düşündüm.
Ben de galiba, bilmiyorum bu bir ipucu olur mu ama Feyyaz'ın havuz tarafından geldiği bir <laughs> sahne var. O galiba.
Peki, birbirinizi birkaç kelimeyle anlatmanızı rica etsek?
Belli sınırlar içinde birbirleriyle diyalog kuran Lale ile Figen bizim tam tersimiz diyebiliriz.
Evet, gerçekten.
Evet. Başka da evet, yani çok iş odaklılar.
İş odaklılar. Ama iyi niyetliler.
Eğlencesiz, neşesiz bir hayat. Sıkıcı bir hayat yani Lale ile Figen'in hayatı bence.
Evet.
Üstelik Figen bir de genç kız olmasına rağmen hani tamamen Lale'nin
Evet, hayatları orası olmuş yani zaten.
yolunda ilerliyor.
Bu filmdeki karakterinizle 24 saat geçirmek zorunda olsanız neler yapardınız?
Sıkılırdım. <laughs>
Evet. Zor olurdu. Evet, biraz zor olurmuş. 24 saat uzun gelebilir.
Yapmam gereken bir şey varsa onlara verirdim ama mesela. Ya, çok iyi çözerlerdi.
Ha mesela evet, işi çok iyi yaparlar.
Evet.
Evet.
Şimdi ise sizi biraz daha yakından tanımak için enlerinizi öğrenmek isteriz. En son kime ne sürpriz yaptınız?
Ben arkadaşıma yaptım.
Ben de iki ekip arkadaşıma yaptım. Resim hediye etmiştim.
Ya ne güzel.
En sevdiğiniz şehir?
İstanbul.
Birçok şehir ya. Ben enlerde birazcık donuyorum. Çünkü en diye bir şey ne bileyim bana tuhaf geliyor.
Evet. Yani İstanbul geldi direkt aklıma.
Ama Çok şehir var. Nasıl gittiğime, hangi ruh haliyle gittiğime bağlı birazcık. Bazen İstanbul'dan da nefret ediyorsun.
Evet bu arada.
Bazen etmiyorsun.
Aşk ve nefret ilişkisi gibi.
Bazen iyi ki diyorsun o köprüden geçerken o İstanbul'a.
Evet.
Her şey var.
En sevdiğiniz tatil lokasyonu?
Ha.
İşte o da zor. Kış tatili mi?
Tekneyle her yer olabilir.
Yaz tatili mi?
Tekneyle her yer olabilir.
Ben de suyun etrafında olunca mutlu oluyorum.
Güzel. Evet. Basit bir tekneyle çok her yer olabilir.
En iyi pazar aktivitesi?
Sinemaya gitmek.
Evet. Ama pazar diye bizde biliyorsunuz bizim hafta sonumuz diye bir şey olmadığı için pazar bize hep böyle hadi iyi pazarlar diye başlayan gün dilekleri, sonra da iyi hafta başı diye.
Ama bence pazar günü en iyi şey sinemaya gitmek olsun ve bizim filmimize gelsinler.
Bu arada gerçekten çok güzel olur. Ne şahane olur. Para biriktirip gelsinler.
Havalar da soğudu.
En sık dinlediğiniz şarkı?
Kafe Aman'dan Gülbahar şarkısını çok severek dinliyorum.
Benim bir tane yok şu an. Ama karakter şarkılarımı dinliyorum filmdeyken.
Vah. Karışık. Öyle yapıyorum. Bir diziye başladığım zaman mutlaka bir playlistim var. Karakterin playlistini yapıyorum. Gerçekten.
En iyi hissettiren kıyafet?
Pijama.
Evet. Dünyanın en güzel şeyi böyle hani bir hemen bağla ve otur ayağında böyle yumuşacık çoraplar.
Ve rahat.
Muhteşem bir şey. Şu an bugün zaten ben gece bitince onun hayalini kuruyorum.
En garip alışkanlığınız?
Sağlıkla ilgili şeyler olduğu zaman farkına varmadan müdahale etmek. Yani ah çok zararlı falan, hani halbuki kocaman insan biliyor ne yaptığını ama öyle müdahale ettiğim zamanlar oluyor. Sevmiyorum o yönümü.
Garip alışkanlığım, gece uyuyamıyorum bir türlü.
Ya.
Gece oturmayı seviyorum. <laughs> Ya garip mi bilmiyorum da aklıma bu geldi.
En çok huzur veren şey?
Birlikte gülümsemek, şu an birlikte yani bir röportajda paralel hareket etmek çok keyifli. Birbirinin gözüne bakarak tek başına olmadığını hissetmek güzel bir şey, bir ekip olmak.
Samimi. Ben de samimiyet diyeceğim bunun üzerine o zaman.
En büyük ilham kaynağınız?
Kendim.
Güzel. Ben de kendim.
En sevdiğiniz sabah rutini?
Çay içmek. Uyanır uyanmaz.
Ben valla biraz durmayı seviyorum sabah uyandığım zaman ve eğer imkanım varsa bir meditasyon yapmak.
En çok söylediğiniz kelime?
Ha, buyur.
Ben çok zaten diyorum.
Ben ki'yi çok kullanıyorum. Bir dönem İzmir'de yaşadığım için ki'yi alakasız yerlere ekleyebiliyorum.
Çok teşekkürler.